İyi akşamlar dostlar. on yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde saat on yedi yirmi birde arkadaşlar Lider Factoring A Ş'den sermaye artırım işlemine ilişkin arkadaşlar bir kap haberi geldi. Haber gelir gelmez arkadaşlar hisse sekiz altmışlardan dokuz otuz dokuz kırklara doğru gider gibi oldu. Ondan sonra arkadaşlar yani yüzde beş ile tabii ki artı kapattı. Yine en azından endekse göre gayet güzel. Ama haber gayet de olumlu karşılandı. Peki habere baktığımız zaman ne diyor? Bedelsiz sermaye artırımı hakkında arkadaşlar ki zaten biliyorsunuz küçük yatırımcı bedelsiz sermaye artırımı çok sever. Çünkü psikolojik olarak arkadaşlar yükseleceğine dair bir inanç var küçük yatırımcıda. E, yükselmiş mi? Evet, yükselmiş kısa vade. Şimdi yönetim kurulu arkadaşlar on yedi Nisan'a toplamışlar. Demişler ki mevcut sermayemiz bizim iki yüz elli üç milyon sekiz yüz bin lira. E ne yapalım? Hadi buna bir yüzde yüz yirmi bedelsiz yapalım demişler. beş yüz elli sekiz milyon üç yüz altmış bin liraya çıkaracaklar arkadaşlar sermaye artırımına. Tabi bu daha yeni alınan bir karar. Bundan sonra arkadaşlar S P K başvuru tarihi de karşımıza çıkacaktır. Burada e, S P K'ya başvuracaklar arkadaşlar. Ondan sonra Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuracaklar. Yani hayırlısı bakalım arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz nedir ne değildir diye. S P K'nın tabi bunu onaylaması falan lazım arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olsunuz. İyi akşamlar.